8. Evet değerli izleyiciler, şu anda Medya 28 YouTube kanalımızda canlı yayındayız. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bugün Giresun'da STK temsilcileriyle toplantısı var. Şu anda toplantının yapılacağı salona gelmek üzere. Bizler de eğer fırsat bulabilirsek bu vesileyle kendisinden bir görüş, düşünce almaya çalışacağız. Şu anda toplantıya yoğun ilgi olduğu gözüküyor. Sayın Genel Başkan gelmek üzere diye anons yapıldı. Her an bekleniyor. Evet. Evet, galiba hareketlenme biraz başladı. Sayın Genel Başkan gelmek üzere sanıyoruz. Evet, Sayın Seyit Torun, Erdoğan Toprak, Veli Ağbaba gözüktü şu an. Evet, Sayın Vekilim hoş geldiniz. Giresun, Medya Giresun.
Hoş bulduk. Tebrik ediyorum. Başarılı yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Evet. Sayın Başkan, Medya 28 Giresun kanalımız, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, her şey daha güzel olacak.
İyi. Peki, sağ olun.
Evet, parti yöneticileri gelmeye başladı. Sayın Genel Başkan da gelmek üzere. Bakalım Sayın Genel Başkan'dan bir görüş alabilecek miyiz? Biraz daha aşağı.
Tam böyle Giresun'da gibi tut, Göveleli gibi tut.
Gene golü attın yani. Ha?
Gel ablacığım.
Evet, şu an Sayın Genel Başkan bekleniyor şu anda.
Çevirecek ya, o arada şey yaparım ben. Hoş geldiniz.
Evet, şu an Sayın Genel Başkan toplantının yapılacağı salona giriş yapmak üzere. Koruma aracı göründü. Evet, Sayın Genel Başkan intikal etti. Biz de o iniş görüntülerini almak, kendisinden bir söz almak isteriz. Evet.
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz.
Necati Bey merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Evet, Genel Başkan giriş yapıyor şu anda salona. Şeyi kapatarak içeri girelim istersen sen. Yani.
Kapıları kapat. Arkadaşlar kapıları kapatın.
Sayın Engin Özkoç, hoş geldiniz Giresun'a.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Medya 28 ve Giresun TV kanalında canlı yayındayız şu anda. Nasıl gördünüz Giresun'u?
Giresun'u eskiden beri çok seviyorum. Kişisel fikrimi söylüyorum. Daha önceden de çalışmalar dolayısıyla ve bazı ziyaretlerim nedeniyle gelmiştim. Bu sefer meclis tatildeyken bütün milletvekillerimizle beraber Giresun'a özel bir önem atfettiğimiz için genel başkanımızla birlikte buradayız. Umut ediyorum ki iyi bir çalışma olacak. Giresunluların misafirperverliğinden dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. Burada yaptığımız çalışmada birbirimizi daha iyi anlamak, daha güzel kucaklaşmak için buradayız. Buradaki bütün arkadaşlarıma da saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, hoş geldiniz. Evet. Şu anda toplantı başlamak üzere. Biz de şimdilik yayınımızı burada kapatıyoruz.